Sektörün Yıldızları programı olarak Adana'da Gökdal Orman Ürünlerine konuk olduk. Yanımızda 3. kuşak temsilcisi Fevzi Orhan Gökdal bulunuyor. Fevzi Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza. Sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Fevzi Gökdal. Adanalıyım, 33 yaşındayım. Yaklaşık 15-20 yıldır, yani çocukluktan beri bu işin içerisindeyim. Çünkü bu iş bize dededen babaya, babadan bize geçti. Biz de 3. kuşağız.
Gökdal Orman Ürünleri'nin kuruluş öyküsüne gidersek neler söyleyeceksiniz?
İşletmemizin kuruluşu 1986 yılında dedem Osman Gökdal tarafından yapılıyor. Daha sonra babamla birlikte gelişerek, babamdan sonra da bize, biz de işimizi severek devam ediyoruz. 2015 yılından beri bayrağı devraldıktan sonra eskide gördüğümüz yenilikçi bir yapıyla geliştirerek devam ettiriyoruz işimizi.
Fevzi Bey, vermiş olduğunuz hizmetlerden de bahseder misiniz?
Tabii ki biz ahşap sektöründe bu işi yapan, özellikle ahşap ev, kamelya bu gibi işleri yapan müşterilerimize ağacı en iyi şekilde temin edip onların işlerini hızlandırıyoruz.
Devlet ihalelerine katılıyorsunuz. Bu süreçten bizlere bahseder misiniz?
Devletin kesilmeye uygun ağaçları belirliyor. Bize belli bölmeler gösteriyor. Bunu açık arttırma usulü ihale yapıyor. Biz de bu ihalelere katılıyoruz. Sonra usulüne uygun şekilde kesip işletmemize getiriyoruz.
Devletin sunduğu hangi ormanları tercih ediyorsunuz?
Biz Adana olarak zaten orman zengini bir bölgede yaşıyoruz. Adana'nın Aladağ, Pozantı gibi, Saimbeyli gibi ilçelerinde çok güzel ormanlar var. Genelde biz oraları tercih ediyoruz.
Fevzi Bey, ağırlıklı olarak kullandığınız ağaç türü nedir?
En ağırlıkta karaçam ve kızılçam bu bölgede çıkıyor. Çok da kaliteli ağaçlar çıkıyor. Biz bunları uygun yerlere göre değerlendirip lambiri, ahşap parke bu gibi şeyler yapıp müşterilerimize sunuyoruz.
Peki Fevzi Bey, kullanıcılar en çok neyi tercih etmeli?
Şimdi zaten bu dönemde ahşabın sağlıklı olduğu insanların daha da zihnine yerleşti. Neye dikkat etsinler? Özellikle ağaç alırken ağacın işlemeye uygun, yani yeteri kadar ısıl işlem görmüş, kurumuş ağaçları tercih etmelerini öneririm. Bizde demir gibi, plastik gibi değil ağaç. Ağacın bir işleme süreci var. Ağacın kullanıma uygun hale gelme süreci var. Bunları biz çok dikkat ediyoruz çünkü insanlar tamamen ahşaba yönelmişken onları daha da sevdirmek için. Özellikle parke alan insanların yeterli şekilde ısıl işlem görmüş ağaçları, kurumuş ağaçları tercih etmelerini tavsiye ediyoruz. Öncelikle bizim ağaçlarımızı tercih etsinler. Bu bölgenin ağaçları kızılçam, karaçam bunlara gayet uygundur. Ama diğer ağaçlar da yani eğer uygun halde hazırlanmışsa elverişli olur.
Ahşap ürünlerinin bakımı zordur. Bunlarla ilgili bize nasıl tüyolar vereceksiniz?
Ahşap tabii ki dediğim gibi plastik değil, demir değil. Yani canlı bir madde olduğu için bunun mutlaka bir bakım süreci var. Ama bu kısa vadede değil. Zamanla nem olsun, Suya karşı veya güneşe karşı bir reaksiyon vereceği için ufak tefek eskimeler olabilir. Bunu tekrar temizleyip tekrar vernikledikleri zaman ilk aldıkları hale dönüşür. Yani biraz bakım ister ağaç, öyle diyeyim. Sevmeleri lazım ağaç yaptıranların ağacı.
Üretim tesisinizin özelliklerinden bahseder misiniz?
Tabii ki yaklaşık 1,5 dönümlük bir alandayız. Biz tesisimizde ağacın ormandan buraya geldikten sonra tomruk parçalanıyor. Daha küçük hale getiriliyor. Temizleniyor. Lambiri haline getiriyor. Bu arada kurutuluyor. Yani A'dan Z'ye bütün işlemleri düzgün bir şekilde yapabiliyoruz yani. Üretim yerimiz 3 tane. Bunlar 5'er yüz metre alanda. Bir yerde tomruğu parçalıyoruz. Tahta haline getiriyoruz. Bir yerde kurutmasını ve ince işçiliğini yapıp bir yerde de onu lambiri haline getiriyoruz. Lambiri ve ahşap parke. Orada paketliyoruz. Müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz.
Peki sektörünüzde sıkıntılar var mı? Varsa yetkililerden ne tür beklentileriniz olabilir?
Genel bir sıkıntı aslında. Kalifiyeli eleman sıkıntısı. Buraya nereye gitseniz duyarsınız zaten. Bizde biraz daha fazla çünkü yaptığımız işin belli bölümü ağır iş. Bir de kendini bu işe verip kendini yetiştirmek isteyen insan bulmakta biraz zorlanıyoruz.
Müşteri potansiyelinizden bahseder misiniz?
Biz Adana olarak, Adana'daki bu işi yapan insanlar olarak tüm Türkiye'ye hitap ediyoruz diyebiliriz. Ama özellikle Doğu bölgesine hizmet veriyoruz. Bizden malzemeyi alıp işte ahşap ev, bungalov ev yapanlar, kamelya yapanlar, yani ahşabın her alanda uğraşanlar, müteahhitler bizim hizmet verdiğimiz insanlar arasında.
Her firma için ekip çok önemli. Bize ekibiniz hakkında neler söyleyeceksiniz? Ekibinizi kurarken nelere dikkat ediyorsunuz?
16 kişilik bir ekibimiz var. Bunu her bölmeye ayrı ayrı, hepsi kendi bilgisi dahilinde ayırıyoruz. İşte lambiri yapan ayrı, tomruğu parçalayan ayrı, silimini yapan, kurutan, hepsini ayrı ayrı bu işten anlayan veya bu işi öğrenmeye meyilli insanları seçiyoruz. Tabi ustabaşımız var. Yaklaşık 40 yıllık bir tecrübesi var. Onun tecrübelerinden biz de faydalanıyoruz. Çalışanlarımız da faydalanıyor. Bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Hedeflerimiz işletmemizi daha da genişletmek, daha da büyütmek, daha da tanınmak, ticari hacmimizi daha da genişletmek.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.